Çocuğum, yaşamı kanatlarında ışıklarca taşıyacaksın insanlara. Aşıp karanlıkları bir müjde gibi gireceksin yüreklerine. Ellerimde, yüreğimde senindir yavrum ve bilincim seninledir. Sayın konuklarımız, şimdi de eğitimde devamlılığı sembolize eden bir devir teslim töreni izleyeceğiz. Manevi değerlerimizin başında gelen bayrak ve sancağı 12. sınıf öğrencileri 11. sınıf öğrencilerine teslim edeceklerdir.
Okul birincimiz Esra Akay, 11. sınıf dönem birincisi Yağmur Himmetoğlu'na bayrağımızı devredecektir. Gençleri sahneye alıyoruz.
Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığımız günden bugüne kadar gururla taşıdık. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz.
Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.